Ve Resulullah Efendimizin şu hadisini okumuş. Dünya bir andan ibarettir. Bu kadar. Her an ölüyoruz, her an diriliyoruz aziz cemaat. Efe bil halkıl evvel. Ayet-i kerime. Bu elektrik saniyede 60 defa yanıp 60 defa söndüğü için biz onu devamlı görüyoruz. İnsanlar da şöyle bir çöpü sallarsan nasıl daire şeklinde görülür, durdurursun tek olur. Her an ölüyoruz, her an diriliyoruz. Niye devamlı durmuyoruz? Daim olan yalnız Allah'tır. Allah'ın şanına dokunur. Saniyenin, salisenin 10.000'de bir zarfında bizi hem öldürür hem diriltir. Aha ondandır. Bu böyledir oğlum. Ömrün uzunluğu. Efendim 60 sene yaşıyoruz. Allah'ın o kadar tez halk ediyor ki farkında değilsin sen. Onun için her fikir başkadır o. Herkesin fikri başkadır. Kurtla kuzu yan yana yaşamaz. Allah'ın yeniden yeniye ve süratle halk etmesi ömrü öyle uzun ve daimi gösterir. Bu sırrı da insan kendi kendine bilemez. Alim de olsa, fazıl da olsa ona öğretilir. Biri de içinizden diyecek ki bu herif buradan dır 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 ediyor. Acaba kendini öğrendin mi ağam? Burası şu tahta kürsü. Biz layık değiliz ama bu tahta kürsünün hakiki sahipleri Resulullah'ın ağzından çıkan hadislerden izin alan adamlarındır. Biz de şuraya takliden çıktık, onların namına söylüyoruz. Bu kürsüden ne yalan söylenmez. Bilmesem bu tehlikeli kürsüden herhalde mırıldanmam azizler. İrmaklar, deniz bir çöpü başının üstünde taşır, deniz bu kereminden dolayı eksilmez. Biz de bu lakırdıyı söylemekten biz bir şey gelmez bize.
Bunları görmek gerek. Hakiki gözde dostu gören göze derler. Hazreti Ali Efendimizin dediği. Soğuk kar üzüme dokunmaz, koruğa dokunur o. Herkesin zaten doğru söylemeye kudreti yoktur. Kuş bir inciri bütün olarak yutamaz bilirsiniz. İnciri ver kuşa, serçeye yutamaz. Onu kakalar. Niçin incir dedim de başka bir şey söylemedim. Başka meyve demedim de incir söyledim. Din suresi var. İmam Efendi okur, bir dakikada okur. Ne demek o? Tin çamur, tin incir. Hikmetini sen ala bu. Her şey söylenmez ki. Annemizin karnındayken kan emdik. Sonra süt emdik. Daha söylenecek çok şeyler var ama insan söyleyemez. Bir kan pıhtısı bir çocuğa benzemez. Kamış şekere benzemez. Bunlara niçin şaşmıyoruz? Bunlara da şaşmamamız lazım. Bunları anlamak için dünyada 4 tane büyük deniz var biliyorsunuz. 4 okyanus. Onları dolduran sudan ziyade insanlık bu yolda gözyaşı dökmüştür. Biri anlamış, peşine takılmış. Biri anlamamış, peşine takılmamış. İnsanlık tarihini tetkik edecek olursanız, zalimlerle mazlumların kavgasından başka bir şey değildir o. Aha bu, biri inanmışın, biri inanmamışın. Hazreti İsa'dan sonra hani çarmıha gerdiler diyorlar. Ne çarmıha? Gitti yukarı. Yukarı aklı ermiyor herifin, kanadı yok da anlama. Çarmıha gelmiş, kanat taklidi yapıyor. Aha bu.
Sen Lucien, sen aziz demek, veli demek. Lucien isminde 28 yaşında bir İsevi Yahudi İsa'nın dinine giriyor. Çok dikkat edin buna. Din uğrunda ilk şehit budur ha. İsa zamanında. İsa göğe çıktıktan sonra. Gelip bir başka Yahudi, 40 küsur yaşında bir Yahudi diyor ki zamanın Yahudi hükümdarına, sen Lucien bu Yahudi, hatta ecnebilerin sen Lucien diye takvimlerinde vardır, azizlerinin isimlerine geçer. İnanmazlar ona, kendi azizleri diye almıştırlar. Hazreti İsa'nın dinine geçti diyor. Yakalıyorlar herifi, hükümdarın huzuruna getiriyor. Sen diyorlar şu çarmıha gerilen adamın dinine, evet diyor. Sen nasıl geçersin Yahudiliği bırakıp doğruya, ben adamı yakarım diyor kral. O mübarek adam, senin ateşin bir saat beni yakar diyor. Ondan sonra yok olurum. Sen yarın huzurdaki ateşten ne yapacaksın? Bu sefer kral fevkalade kızıyor. Vurun kafasını diyor. Eller bağlama lüzum yok diyor elimi. Böyle getiriyor, iman ile dolu kafasını şöyle indiriyor. Kılıç kalkıyor kafasına vuracak. Onu <clears throat> ihbar eden Yahudi var ya, o da orada. Fırlıyor ortaya, krala diyor, ben de diyor İsa dinine geçtim diyor. Onu da getirin oraya diyor. Bağlıyorlar ötekinin elini. Şimdi sen Lucien böyle, o ihbar eden de Yahudi yanında. O da onun dinine geçiyor. O şey karşısında. O yaşlı adam dönüp bakıyor bu Sen Lucien'e. Beni diyor affettin mi diyor. O iman dolu adam dönüyor. Şöyle yüzüne bakıyor. Elinden dizini okşuyor. Birden kafalarını eğiyorlar. İkisinin kafası birden gidiyor.
İhbar ediyor. Onun o zalimin karşısındaki gösterdiği haşyetten içinde pencere açılıyor, o da geliyor, imana geliyor. Onun için bir hadisi peygamberi vardır. Afdalul cihatı kelimetun adl inde sultanı cair. En büyük cihat zalimin karşısında hakikati söylemektir. Nükul etmemektir. Afdalul cihatı kelimetun inde sultanı cair. Bu böyle olan insanlar bambaşka insanlardır. Sen bu doğruluktan vazgeçme, karşındaki en taş gibi insan eriyiverir karşısında.